Hasan'cım neredeyiz?
Geldik Bodrum'a. Mehmet Şef'in yanına geleceğiz birazdan.
Wow. Çok iyi.
Sergen ve Hasan Mehmet Şef'in davetlisi olarak Bodrum'a geldiler. Bodrum'u gezdiler. Daha sonra da Mehmet Şef'i ilk durak ziyaretine gidip
Allah'ım. Biz başlıyoruz.
Date'de miyiz?
Biz başlıyoruz.
balık ziyafeti çektiler.
Date'de miyiz?
Date'deyiz. Mehmet Şef girdi mutfağa yine.
Date'deyiz. Mehmet Şef sağ olsun var ya.
Kendi hazırlıyor. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Gelmiyor da çekeyim bir.
Bekliyoruz. Sergen beni öğrenci olarak götürüyor sağ olsun.
Evet.
Bakalım nasıl gün bekliyor bizi.
Mezun olacağım üniversiteden.
Bugün yoğun bir gün bekliyor. Sergen de mezun olacak, onu kutlayacağız.
Şehir şehir gezeceğiz. Bir günde geri döneceğiz.
Bir günü sığdıracağız, akşam geri döneceğiz bakalım.